Dokunduğunuz zaman dökülecek mi dökülmeyecek mi test ederek e, de, görebilirsiniz. Dolayısıyla bu ağaç yeşil görünse de kavrulmuş. Sonrasında bakacağız hani e, ne kadar etkilenmiş. Şu orta kısımda. E, şimdi bu, bu ağaçta canlı dallar kalmış.
Formumuz var. Onu hem inceleme şu an zaten
Şuna bakacağım.
Farklı kök var.
Şu daha az yanmış, şuna bakacağım. Evet. Bu taraf biraz fazla yanmış.
Kahverengi.
Evet. Evet, şurada biraz kahverengilik var. Kambiyumun yarısı e, yanmış gibi değerlendirebiliriz. Tepenin büyük bir kısmı halen canlı. Hidrofobik yapıyı kırmamız e, gerekecek e, sularken. Bir burada yazmış zaten. İlerleyen zamanda bu halen canlı.
Bu şekilde çalışacağız arkadaşlar. Şimdi burada yirmi ağacı test için çalışıyoruz. Ama metot burada denenmiş oluyor. Bu metotla istediğimiz kadar genişletebiliriz.
Çalışma kolaylığı. Şu büyük kompaslar var ya, çap ölçerler. Onunla çalışma kolaylığı olsun diye. Saç çapı şuradan, şuradan şöyle şuraya kadar.
En geniş yerinden mi?
iki metre. iki metre.
Hocam bir de şu an mesela güneş öğlen ya
Evet, canlı, canlı şey var. Değerlendiriliyor. Ee, nelere bakıyoruz? Üç tane kritik şeyimiz var.
Bu ölü olanların yerinde bırakılması sakıncalı tabii, değil mi?
Tabii böcek, bundan sonra bizim e, yapmamız gereken e, şeylerden birisi izlemek. Hatta şeyi önerdik. E, foramen tuzağı adını veriyoruz. Böcek tuzakları, kabuk böceklerine karşı beraberdik.
Evet, beraberdik.
Feromon tuzakları konması lazım diyor şey için, böcekler için.
Evet, evet. E, e,
Onları Orman Bölge Müdürlüğü'nden temin ediyormuşuz. Ve anladığım kadarıyla gecikmeden yapmak lazım gibi.
evet, evet başkanım. E, e,
Periyodik sulama. Yani yine o kuraklık vesaire o sürgünler patlamayabilir. Evet. Yani burada şey var. Bu taraftakiler nispeten canlı. Bunun ona göre bir tık daha fazla şansı var.
Tomurcuk tespitini nereden?
Şuradan. Her şeyde farklıdır.
Gireyim mi abi?
Canlı kuru. Kuru. Kuru görünüyor.
Düzenli çapalandığında ot
Biraz
Hı hı. O kalmıyor zaten.
e, çanağa geçmediği sürece sıkıntı yok yani.
Yangından etkilenen gövde yüksekliği.
biraz yağmur yağsaydı bu sene.
Hiç yağmadı başkanım.
Kısmen yanan ağaçların ölmemesi, canlı kalması için bir şeyler yapabilir miyiz diye. Bununla ilgili bugün bir kurs düzenledi İzmir Planlama Ajansı. Ve Yeşil İzmir Gönüllüleri adını verdikleri gönüllü bir grupla beraber önce bir teorik şey yaptılar, çalışma yaptılar sabah saatlerinde. Ardından da şu anda saha çalışması yapıyorlar. Ağaçların her birisini numaralandırıyorlar. Bunları bir harita uygulaması üzerinde kayıt altına alıyorlar. Daha sonra da bunların bazıları gecikmeden kesilecek, kesin ölü olanları, kısmen yanmış olanları takip edilecek, bakım uygulanacak ve canlılıklarının devamı sağlanacak. Bu özel bir çalışma. Aslında dünyada benzeri çok fazla olmayan bir çalışma. İstanbul'dan Profesör hocamız Doğanay Tolunay geldi. Belediyemizin uzman arkadaşları var işte. Park Bahçeleri Daire Başkanlığımız eşlik ediyor. Yangınlardan sonra ağaçların olabildiğince kurtarılması için ne yapabiliriz? Bununla ilgili bir pilot çalışma yapmış olacağız. Eğer e, burada e, bazı ağaçları kurumaktan kurtarabildiğimizi ispat edebilirsek, bunun üzerinden bir şey geliştirecek, yöntem ve teknik ve bundan sonraki yangınlarda hızlıca alana girip e, ağaçları tek tek kontrol eden, sonra bazılarını bakım ve takip altına alan bir ekibimiz olacak. Böyle bir çalışmamız olacak. Yani e, hiç yangın olmaması en büyük dileğimiz tabii ama e, kaçınılmaz bir şekilde olacak, öyle görünüyor. Bu çalışma öyle bir çalışma ki aynı zamanda hani ne tür ağaçları bundan sonra dikmemiz gerektiğiyle ilgili de aslında bize ipuçları verecek. Ee, yani çevremizdeki bu orman dokusunu, yeşil dokuyu mutlaka korumalı ve geliştirmeliyiz. Ancak bunda toprağın özelliği, işte ağacın özelliği, ne tür fidanların seçileceği, dikilme sıklıkları vesaire bir sürü faktörle ilgili olarak e, buradan elde edeceğimiz verilerle daha doğru kararlar verebileceğiz. Yani İzmir Planlama Ajansımızın bu çalışmasını ben de yerinde e, görerek daha doğru anlamak istedim. Onun için buradayım. E, çok iyi, çok doğru bir çalışma olduğuna inanıyorum. Ağaç dikimleri e, sonbaharın ve kış mevsiminin yağışlı aylarında yapılır. Şu anda çok sıcak ve kurak bir zamandayız. Şu anda bir ağaç dikimi yapılmaz. E, o günler geldiğinde e, hedeflediğimiz alanlar, belirlediğimiz alanlar için Ee, İzmirlilerin de yardımını isteyerek, halkımızın da yardımını isteyerek hep beraber ağaçlandırma çalışması yapacağız. Yani milyonlarca ağaç dikmek gibi bir düşüncemiz var önümüzdeki aylarda.